Dağa taşa vur, kırbaçla. Batuhan'ın arabayı ezeyim. Bütün nivalarda rotka çıkıyor. Be kardeşim şunu bir sabitleyin ya. <laughs> Şaka yapıyorsun. Kaldı mı? Bak acemi gençler işte ya. Püh. İşte araba genlerini koruyor. Niva niva niva.
Cayka cayka.
Var mı? Rusça var mı?
Su, suka, suka bilet. Davay davay. Bu kadar.
Başlıyor muyuz?
Evet, üç, iki, bir, buyurun.
Merhaba arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş yediden beri aynı olan bir otomobille beraberiz. Lada Niva yeni kasası. Yani iki bin on beşte galiba makyaj gördü. Değil mi Esat?
Yanlış bilmiyorsam iki bin on beş gibi makyajlanıyor.
Öyle bir şey. Bunlar iki bin on sekiz yirmi trafiğe çıkışlı. Yani son kasa diyebiliriz.
Evet.
Esat'la beraberiz. Esat'ı hatırlıyorsunuz. Beraber Passat G T E videosu çekmiştik. Bu sefer de bize iki tane Niva getirdi. Biri onların, biri amcasının, ailecek off-road. Ya yıl iki bin yirmi. E bakıyorsun araba gerçekten aynı. Ama bunun bir sebebi var. Şimdi bir, yurt dışında ucuz olması ve satılması. Burada değil tabii, ona değineceğiz. İki, çalışan bir dizayn, çalışan bir geometri. Adamlar hiç masraf etmeden maksimum karlılıkla nasıl yapabiliriz demişler. Ufak tefek eklentilerle iç mekanda, işte dışarıda, ama bence en önemlisi yürüyende, orayı da bahsedeceğiz. Yapmışlar. İstiyorsanız şöyle bir dolaşalım. İlk gözüme çarpan ayna. Artık elektrikli bir aynamız var lütfen. Ve katlanıyor mu? Yok, kendin katlıyorsun. Aman. Ama tabii şey ya, böyle plastikler falan hep böyle bak çapaklı mapaklı. İşçilik iki bin yirmi iki bin on sekize göre acayip düşük. Acayip düşük yani. Kapı kasmadı yalnız bak. Çok hafif var ama yok. Gene de iyi. Bükülü.
Bu bükülüye göre.
E, bu urban paket dolusu yani. Neler var Esat burada?
Burada ön panjur biraz farklı. Tamponda biraz değişiklikler yapmışlar.
He, gövde rengi tampon.
Evet, gövde rengi bir tampon.
Lütfen. Araba gırtlak dolu. <laughs> Arabanın kokusu bile aynı. Yemin ediyorum aynı. Biz çünkü Hüseyin'le Ergun'un arabayı çekmiştik. Onlarda da bu koku vardı. Onlarda ekstra yağ kokusu, <laughs> işte şey başka kokular da vardı. Makinamız Supercharger'lı bir nokta altı bar basıyor, üç yüz beygir. Yalnız duruş öyle değil mi? Emme manifoldu Supercharger gibi duruyor. Maalesef bu araba bir nokta yedi enjeksiyon ama enjeksiyon sisteminde Bosch kullanılıyor artık. Ve elektronik bir gaz kelebeği var. Eskisi gibi telli değil. Çok daha artık startı kolay, gaz tepkileri daha güzel. Ama tabii ülkemizde bir yedi olduğu için biraz vergi mağduru oluyor. <laughs> Yani Her şey aynı. Bütün setup. Yedek lastiği burada. Emme manifoldumuz. Gaz kelebeği yeni dedik. Ufak bir aküsü. Ön cam suyu orada. Arkada da arka cam suyu yeri var. Hani hiç uğraşmamışlar oradan hat falan çekelim <laughs> falan. Hiç gerek yok. Arkaya da koyalım. Bence en önemli gelişmelerden bir tanesi de arabanın yalıtımı bir çıt daha iyi. Yani ama bir çıt. Hani öyle ooo ne iyi diyemeyiz. Hani ufacık bir şey var burada çünkü bak kalın kalın yalıtım malzemesi var. Çektin mi burayı? Bak. Yumuş yumuş yalıtım malzemesi var. Bu krikolar en rahat krikodur biliyor musun? Taunus'ta da böyle. Sokuyorsun buraya. Direkt tırt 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 tırt. Dünyanın en rahat krikosu. Şimdi yeni nesil arabalarda şey var, acayip zor, bunlar süper. Makinamız seksen üç beygir. Bunu beş bin devirde veriyor. yüz yirmi dokuzda <laughs> torku var. Bunu da dört bin devirde veriyor. Yani tabii güç ve tork yok. Ama tabii bunun arazi şanzımanı olduğu için orada redüksiyon dişlileriyle torku acayip şekilde arttırarak lastiklere verebiliyorsunuz. Ona ayrıca değineceğiz zaten. Orada da çünkü en büyük gelişmelerden biri aslında ön takım arka takım da diyebiliriz. Motor böyle. Yani sıfır yüz on yedi saniye bayağı da yakıyor. Fabrika verisi on iki litre şehir içi. <laughs> Yani direkt al bunu tüple diyorlar. Ya yeri falan hazır zaten. Yurt dışında tüple de satılıyor galiba. Burada yok ama bunu ben teste istemiştim bu arabayı ama sağ ol sen getirdin bize. İletişim kuramadık getirenlerle. Şimdi çekme fırsatı oldu. Zevkli. Ya ön takım böyle hafif yukarı şasiye doğru da geliyor. Burada Westinghouse'u görüyorum. A B S geldi. A B S.
Abi.
Yolda bakacağım nasıl çalıştığına.
Bak abi. Yani biraz yok, takla atmayız.
Öne doğru takla atmayız değil mi? Tamam.
Tatlı çalışıyor.
<laughs> Klima var. Bak Nivacıların gözü yaşlı. Klima var.
Bu dolu olduğu için var ama.
Bu dolusu.
Bazılarında olmuyor çünkü.
Aynen. Yani aslında böyle Nivacıların ah ulan keşke şu da olsa dediği şeyleri getirmişler.
Evet.
He tabii iki bin yirmiyi göz önünde bulundurduğun zaman araba hala çok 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 ilkel. Ama bu ilkellik de güzel. Çünkü bu arabanın amacı dağ taşa vur, kırbaçla. Kapatalım kaputumuzu. Şimdi aslında Niva'nın en büyük güncellemelerinden bir tanesi ön ve arka takım. Arkadan başlayalım. Eskiden süspansiyon konumlandırması farklıydı. Şimdi buraya almışlar. Nivacılarla konuştuğuma göre arka konforu çok daha artmış. Zaten yolda biraz hakikaten hissediyorsun. Arka daha iyi çalışıyor. Eskiden böyle bir makas varmış gibiydi. Şimdi çok daha iyi çalışıyor. Arkada bir kilit yok ama yurt dışında kilit de takabiliyorlar. Ve ön taraf. Eski modellerde ön tarafta diferansiyelle motor birleşikti ve kırılıyordu. İşte bizim Ergunlar sürekli sanayide bir şeyler yapıyordu falan. Artık yeni modelde onu ayırmışlar. Önde bağımsız bir süspansiyonumuz var. Ön taraf biraz daha rahatlamış ve tabii bunun en büyük etkisi de sarsıntı, vibrasyonda olmuş. Yolda biraz daha güzel akıyor. Daha sarsıntısız akıyor. E tabi burada bilyalı ve körüklü şaftlarımız var. Onlar da yine o konforu, o vibrasyonu biraz daha azaltmış. Hani yol konforu bir çıt daha artmış diyebiliriz. Biraz daha hani güncellenmiş otomobilin alt takımı. Niva ya, dağ keçisi.
Kaporta testini de yapalım. Şöyle yalıtım dedik ya, biraz daha geliştirmiş. İç mekanda tabii, iç mekana da geleceğim. Koltuklar çok daha rahat yatıyor artık. Burada arka koltukları da yatırabiliyorsun. Şöyle hemen bagajı göstereyim size. Bagaj içeriden. Esat'cığım bagajı açar mısın? Bu led siz yapmadınız değil mi?
Yok hayır, o da orijinal.
Kendinden ama led bayağı dandik duruyor.
O kadar dandik ve orijinal ki.
<laughs> Bozulacakmış gibi. dört çarpı dört. Yani şu yazıları falan da böyle sanayiden alıp yapıştırmışsın gibi. Koltuğun arkasından bagajı açıyorsun. Tuhaf yapmışlar. Burada iki yüz seksen beş litre bir bagajımız var. Koltuklar da yatıyor. O zaman beş yüz seksen beş litre oluyor. Ama tabii buraya bir tüp koyarsan bütün yeri kaplar.
Yok, tüpü burayı kaplamıyor. Tüplüsü burada zaten.
Ha bu tüplüsü değil mi?
Aynen, tüplüsü burada.
Bakayım nerede peki tüpü? Gel bakayım Batuhan.
Tüpü ha, buradan da şu aradan da gözüküyor, alttan da gözüküyor.
Ha. E süper. kırk litre falan.
Var aynen. Biraz hızlı bitiyor zaten. Hani çok yakıyor gibi düşünüyoruz da aslında hızlı bitiyor.
kırk litre var. Yeri de güzel. Arazide falan çarpmaz yere.
Yeri çok güzel.
Ha, iyiymiş valla. Bu arada eski Niva'larda var mıydı bilmiyorum ama bunda arabanın ilk temas edeceği o transfer kutusunun orada bir böyle roller gibi bir şey var. Araba temas ettiğinde oradan kaysın diye herhalde. Hani onun amacı o mu tam olarak bilmiyorum ama o işi de görür bence. Onu sorarız artık, yazar Nivacılar. Yalnız jantlar falan, bu elektrikli otomobiller ya da üniversite öğrencilerin pro- prototipleri vardır ya.
Prototip.
Böyle ince geliyor falan.
Kapak jant gibi duruyor birazcık.
Kapak jant gibi duruyor.
Bijonlardan dolayı.
Bir de böyle kırılacakmış gibi duruyor ama kırılmaz. Niva bu. Dağ keçisi. Vur dağa taşa. Vallahi rengi de çok güzel. Mavi mavi. Rusların G'si. Mini bir G. Bir de gel bakalım bir içine geçelim Esat. İçindeyiz. Şimdi malzeme kalitesi tabii hani artmış diyemeyiz. Çünkü öyle bir kalite yok. Yani bu böyle elinde kalacakmış gibi duruyor. İşte çapaklar falan gözüküyor. Hani bu askeri araç gözüyle bakacağım buna. Hani böyle hafta sonu hobi arabası. Başka bir şey değil. Çünkü airbag'i bile yok. Hani iki bin yirmi işte kollar Şahin kolu. <laughs> Bir güzel yanı makinamız Porsche. Böyle bak buradan yeni nesil kadranlarımız var. Dijital bir saat, kilometre, daha araba dört binde. Klimamız var dedik. Koltuk ısıtmalarımız var. Bu bir Rus otomobili olduğu için eksi kırkta da çalışabiliyor ve koltuk ısıtmaları yakıyor. Şurada kocaman şalterler. Aslında yurt dışında bunun içi daha farklı. Böyle döndürmeli Renault'daki, Duster'daki gibi döndürmeli klima kumandaları var. Buraya herhalde gelmedi. Burada cam kumandaları var. Elektrikli. Yanlış olmasın. Ama tam açılmıyor. <laughs> Muhtemelen cama yer kalmıyor motordan dolayı. Bir yerde takılıyor. E böyle olunca da kolunu koyamıyorsun böyle rahatça. Tam böyle hani suda bakacağım. Battık mı çıktık mı koltuk altıma şöyle. Yani büyük eksi. Tam böyle hani sigara böyle battık mı çıktık mı var ya o meşhur poz. Bizim koyduğumuz. O pozu veremiyorsun. Batıyor çünkü cam. Ondan sonra kararan dikiz aynamız yok. Adaptif hız sabitleme eksiğimiz var.
Şerit takibimiz yok.
<laughs> Şerit takibimiz yok. Direksiyon yenilenmiş. Semsert bir plastikle. Hidrolik direksiyonu var. O güzel. Debriyaj acayip hafif. Bak o güzel.
Klima da böyle sonradan burada böyle Uğur Derin Dondurucu'yla anlaşma yapılmış da onlar yapmış gibi duruyor. Böyle şu A C yazısı falan ayarı şuradan. Bak şu hani yazılar, şurada da tuşu var kocaman. Kesiyor. Artık boş, boş ünitemiz var artık. Tabii ki arazi vitesimiz beş ileri normal bir şanzıman. Merkez diferansiyelimiz var. Merkezi kilitleyebiliyorsunuz. elli elli ön ve arkaya dağıtıyor. Low gear'ı var. Şuradan ayarlıyorsun. Bu merkez kilit. Bu da low gear'ı, low high diye ayarlıyorsun. Çok enteresan. Bu otomobil sürekli dört çeker. Mesela şöyle boştayken otomobili vites atak gitmez. Çünkü bu şu anda bağlantı yok. Low ya da high'a alıyorsun, öyle ilerliyor. Ya hatta şöyle göstereyim bak. Bir de debriyajdan çektim. Şu an gitmez. Bunu high'a alıyorsun. Şimdi gider. Lastik dönüyor. Boştaki taraf. Tabii bu özelliklerle de dağ keçisi haline geliyor. Çünkü bu otomobil dar, küçük, hafif, bin iki yüz kilo, yerden yüksek, yirmi santim gibi bir yüksekliği var ama sanki yani atıyorum Subaru X V iki yüz kırk milim diye biliyorum ben. Daha mı yüksek bundan? Şaşırdım. Bu daha yüksek duruyor. Tabii yaklaşma uzaklaşma açıları çok iyi. Yaklaşma otuz sekiz, uzaklaşma da otuz, yirmi sekiz otuz gibi. Her yere çıkıyorsun. Hafif de olduğu için zıp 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 böyle giriyorsun. O zaman gösterelim neler yaptığını arazide. Arazide görüşürüz. Yani araba dandik mandik ama vallahi iş görüyor yani. Bunu da burada zorlayacak yer az yani. Buradan çıkar canım, bu neymiş Niva'ya. Dağ keçisi dağ. Batuhan'ın arabayı ezeyim. Bigfoot yapıp. Ben şöyle geçeyim bakayım. Çok iyi ya. Dağ keçisi. Evet Esat'cığım. Yine yollardayız beraber.
At avrat Niva dedik.
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Şu an şeye aldık, yola aldık. Arkadaşlar araziyi almak için hemen duruyorsunuz, boşa alıyorsunuz, kolu çekiyorsunuz kendinize. Ama tabii bazen araziye geçtikten sonra şeye geçmiyor. Normale geçmek biraz zaman alıyor. Şöyle sıfır yüz yapayım mı? <laughs> on yedi saniye.
O insan.
Allah. Hadi bakalım.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Biraz yokuş yukarı. Ve yüz. Son hızı da zaten
yüz altmış gibi bir şey. Ya biz yüz yetmişi falan yokuş aşağı gördük diye hatırlıyorum.
koltuk ayarı çok rahat bu arada.
Koltuk ayarı aynen.
Direksiyon ayarı var mı?
Yok.
Yalnız ben daha bir kere rot ayarı düzgün Niva görmedim ya. Bu kadar olur.
Doğrudur.
Bindiğim bütün Niva'larda rot kaçık. Bak bunun da kaçık.
Diğeri de kaçık.
Ya bir kere araziye girince kaçıyor demek ki.
Aynen.
Ya böyle bir şey olamaz ya. İşte araba genlerini koruyor. bin dokuz yüz yetmiş ikide neyse iki bin yirmide de öyle.
Aynen.
Ama yalıtımda ve sürüşünde geliştirme var. Onu söyleyebilirim. Hakikaten biraz daha az gürültü alıyor yol ve ses. Motor. Motorda bayağı kalın var zaten. Bagajda da yine kalın bir yalıtım var. Bir çıt daha iyi ve biraz daha bu engebelerde hani makas varmış gibi değil de biraz daha böyle medeni gibi diyelim.
Aynen.
Yoksa tabii ki bütün transfer kutusunun sesini, dişlerin sesini duyuyorsun.
Her şeyi duyuyor.
Kumda bir denedik. Yanlıyor mu diye ama arkada kilit olmadığı için böyle ağırlık transferi yapsan bile böyle bir atıyor sonra tutuyor.
Aynen. Topluyor.
Tavan eski usul.
Aynen.
Gerdirme tavan. Benim Taunus da böyle. Güzelmiş ha, bunu mu kullansak? Böyle derimsi gibi.
Benimki hava, hava da alıyor.
Evet evet. Ha bir fren yapalım ya. A B S'si tutuyor mu merak ediyorum. Çekilin arkamdan.
Heh, iyi oldu.
Şöyle
Arkamızda boş.
arkamız boş değil mi? Aynen.
Aynen.
yetmişle yapıyorum. bir, iki, üç. <laughs> Nasıl yatıyor? İyi tutuyor. Diğer Niva'larda da şu vites topuzu oynuyordu sağa sola. Bunda da oynuyor. Be kardeşim şunu bir sabitleyin ya. <laughs> Yani bu kadar da genlerinize sadık kalmayın. Geliştirin. Bak şunu şöyle.
Dönüyor.
Ya bu araba zaten yolda hani beni, beni araziye sok diyor. Yolla işim yok diyor. Yani direkt hani arazide gideceksin bununla. Böyle buradan gider mi diyeceksin. Gider abi.
Kendine yol açıyor.
Kendine yol açır abi. Bunun bak ne kadar şu an medeni hissettiriyor. Bak burada ne güzel. Tabii bu yeni olduğu için fazla gıcır gıcır da etmiyor.
Aynen.
Trim, trim sesleri falan yok. Hidrolik olması güzel. Sen çıkıyor musun bununla araziye?
Ya biz bir iki kere çıkabildik.
Bu da üçüncü mü bizde?
Bu üçüncü aynen.
Peugeot'un ne işi var burada? Bak iki yüz sekiz de arazi yapıyor.
Aynen.
Ama bizim şimdi çıkacağımız yerlere çıkamayacak. Böyle şey, bütün o dişleri hissediyorsun.
Mekanik sesler böyle tribe sokuyor insanı.
Mekanikliği hissediyorsun. Aynen. Bir yere kadar önden çekerle burada gidebilirsin ama şimdi geldik benim tepelere.
Aynen. Önden çeker buraya kadar. Evet, biraz kırda bayırda oynayalım bakalım Niva'mızla. Yağmurlar da yağdı, biraz nemli ıslak diyebiliriz. Bakalım çıkacak mı? Çıkar zaten de. Hani patinajı bir görelim. Bay bay. Takip et beni, takip et. Şimdi buranın en dik yeri burası olması lazım. Aynen. Şuradan bakalım çıkacak mı? Bak mesela pick-up'lar burada değebiliyor önü. Bunun bakalım değecek mi?
Ya biz böyle çok garip bir dik, diklikten geçmiştik. Onda değmemişti. Bunda da değmiyor.
Bak şu anda böyle bayağı yapıştırıyorum. <laughs>
Zirve tek kişilik mi?
Aynen öyle. Zirve, zirve Niva için.
Buraya başka hangi arabayla geldiniz?
G ile geldim. G hala benim şu ana kadar kullandığım en iyi arazi aracıdır. Mercedes G. Pick-up'la geldim. Bakayım bizimkiler geldi mi? Geldi.
Onlar, onlar da mutlu geldi zaten.
Hadi hadi in bakalım. Hadi gel in. <laughs> Ha, şimdi inelim bakalım.
Şaşırdılar zaten böyle.
Mesela şu an çektim ayağımı gazdan. Low gear'la da kendi inebiliyor güzel.
Freni ama zaten.
Frenle hafif destek yapıyorum.
Oo. Güzel, bizim çıktığımız yer zaten.
Burası bizim çıktığımız yer.
Aynen. Orayı nasıl kurtaracağız?
Orayı kurtarır muhtemelen. Çünkü ön yaklaşma açısı,
Ya çık çık doğru arkadan.
belki arkası sürter mi ona bakarız. Çapraz ineriz olmadı. C aç camı sor bakalım değiyor mu? Kurtarıyor mu?
Önde yiyor mu?
Hafif çapraz inin.
Ne?
Çapraz iniyor.
Sağlı in. Evet gel. Gel gel.
Bakalım.
Gel gel. Geçtin gel. Gel, sıkıntı yok.
<laughs> Şimdi esniyor.
Esniyor.
<laughs> bir, bir çıtır çıtır yaptı. Ki bunun arka kilidi yok.
Evet.
Arka kilit olmamasına rağmen.
Onlar inebilecek mi?
İzleyelim bakalım. Geliyorlar arkadan.
Va suya girelim diyor. Hangi nerede su?
Nerede? Su nerede?
Nerede? Şurada diyor.
Su nerede ya?
Su varmış.
Varsa girelim. Giriyorum. Evet Esat'cığım, buraya biz G L'e de geldik. G tabii ki yara yara çıktı burayı. Ama derinliğine emin değilim. Köşeden köşeden deneyeceğiz. Çünkü ortaya vallahi bir gireriz, batarız yani.
Tamam, bunda, bunda bir şey yok.
Bir tık de- derin gibi ama
Şimdi biraz daha. Tamam.
hızlı geçersek bir sıkıntı almaz.
Hızlı geçersek bir şey yok galiba. Sıkıntı yok gibi. İzleyelim. Aha, kalıyor. <laughs> Yardık. Zor çıktı.
Ama o kadar hızını alamadan girdi.
Dur, hızımızı alalım da <laughs> sıkıntı olmasın.
Aynen.
Ama zor yardırdı yani.
Aynen.
Bir de birinci viteste değil, ikide bence daha iyi. Çünkü çabuk bitiyor bir.
Evet.
Hani ikide
ikiyi de, iki de bitirecek zaten. Çok zevkli ya.
biz böyle kafa kafaya girermişiz. Tamam, orası bunun geçebileceği bir yer. Onu anladık.
Bunlar kaldı mı? Aha. Kaldılar.
Harbi mi?
Yet yok ya, bence o kadar şeyde değil ya, ön, ön taraf çok kurtarır.
Ka- Kaldınız mı lan? Şaka yapıyorsun. Kaldı mı? Bak acemi gençler işte ya. Püh! Ka- <laughs>
Ya. <laughs> Ver, ver, versin ayağını.
Bak yüzü strese bak yüzündeki.
Tamam tamam tamam.
<laughs> Aa, şimdi daha da batacak.
Gel. Böyle gel, böyle sağlı gel.
Daha da batacak.
Dur.
<laughs>
<laughs> Dur ineyim ben. Sağlı gelsin. Sağ, sağ. Ver, ver, ver.
Tamam, dengeli gaz, dengeli gaz, güzel. Güzel, dengeli gaz.
Yüklen, yüklen. Yüklen oğlum.
Dengeli gaz. Bir geri yap, ileri yap.
Geri yaparsa daha çok batmaz mı?
Ha, azıcık.
Tamam. Tamam.
Tamam, yapıştır biraz, dengeli.
Hızlı gel. Gel, vur, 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 vur. Ya oğlum niye bırakıyorsun?
Bir daha. Bir daha olacak.
Bırakma, yapıştır. Ver, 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 ver. Ha sol. Sağ, sol, sağ. Tamam gel.
Bir an Burhan kalır mı dedim ama bu da yüzü düştü zaten.
Bırak. Yok, yüzü düştü.
<laughs> Arazi her şeye benzemez. Ya bununla böyle ilerlerken arazi arıyorsun sokacak.
Aynen.
Şuraya mı gireyim? Buraya mı gireyim?
Gözünü arıyor.
Mesela şuraya çıkalım mı? Bak bak.
Döndü.
Orası bizim yerimiz. Hamurla çıktım ben şurayı. Bu da çıkar. Range mesela e, açısı yetmedi range'in, çıkamadı.
Ha.
E, orta açısı yetmedi ama bunun yeter.
Yeter.
Şurada bir araziye alayım bakayım. Low aldık. Hadi bakalım.
Evet, şurada şey var.
Ya şaka gibi ya. O da geldi zaten.
Dışarıdan izleyince daha da kolay çıkıyor gibi.
Daha da.
Zaten içinde kolay hissediyorsun ama dışında daha da kolay.
Aynen öyle ya. Efsane. Bir de inelim bari. Zaten fark etmiyor nerede.
Aynen.
Şöyle yarığı kurtardık mı? Çok iyi ya.
Ya böyle şimdi normal arabalara daha çok binince offroad çok farklı geliyor.
Çocuk oyuncağı.
Arabayı sevmenin yolu farklı.
Yani limitleri çok yüksek.
Yüksek.
Gerçekten çok yüksek.
Göründüğü gibi değil. Orada şey yapmaya çalışıyor.
O da inmeye çalışıyor. Burhan, Burhan.
Buran.
Burhan'ı takip kovalayayım şurada, korkutayım. Üzmeyiz ya. Alıyor mu şu an kayıt? Üzmeyiz oğlum. Bak buraları koyarım. Kamera arkası. Kaçışın yok.
Tamam.
Tamam. E herhalde oğlum, bir de suda durul. Bir de suda durulmaz. Suda durulmaz bir de.
Hızlı geçecek.
Durdun mu? İyi gene, başka uğraş olsak çıkamazsın.
Abi şoför de önemli şimdi. Ben önemli olan bu.
Tabii, tabii, tabii. Evet arkadaşlar, harika bir Lada Niva gününü geçirdik. Araziye girdik, çıktık. Boyundan büyük işler yapıyor. Çok eğlendik. Senin için nasıldı Esat?
Ben bu kadar hani batıp çıkabileceğimizi hiç düşünmüyordum. Beklediğimden çok fazla performansı var. Ben bugün
Bugün biz eğlendik ama eğlenmeyen biri olabilir.
eğlenmeyen biri var.
<laughs> Burhan, gel, senin fikirlerini merak ediyoruz.
<laughs> Eğlenmeyen biri gelsin.
Hayır, bir dakika, eğlenmedin mi?
Hayır, eğlendi ama ortamızı
Eğlenmedin mi?
Eğlendim ama e, lastiğim birazcık azizliğine uğradı diye.
alalım şöyle.
Ama o korkutucu değil mi orada ol- olmak? Gel şöyle gel.
Yani yani şöyle
Gel.
Gel. Ha, Niva nasıl, sen onu anlat.
abi Niva şahane ama lastik dediğim gibi lastiğim azizliğine uğradı.
Ha, sadece lastik şey,
Yoksa yoksa
Evet evet.
sende bir
batmazdım ben.
Şöyle şoförlükte hiçbir problem yok abi.
sıkıntı yok. Tamam.
Ee, olduğunu düşünmüyorum. Sen de düşünmüyorsun zaten.
Her gün offroad yapıyorum.
Yok, kesinlikle düşünmüyorum. Başka ne düşünüyorsun Lada Niva hakkında?
Ba
Eğlendin mi?
Yani biraz eğlendik, biraz korktuk ama ben korkmadım.
abi batan da o, çıkaran da o.
Ee, yanımdaki arkadaşım korktu, Ceyhun.
Buraya o sahneyi alırız. Vallahi çok güzeldi ama güzel olmayan bir şey var ki o da fiyatı. Yani şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Gelelim acı gerçeklere. Bu otomobil dün baktım iki yüz beş bin T L. Şimdi bir yedi olduğu için vergi mağduru. E şimdi aklıma hemen ne geldi? Duster geldi. Dedim eğer Duster iki yüz kırk iki yüz elli ise hadi bir şansı vardır dedim. E bir girdim bir üç yeni nesil yüz elli beygirlik motor iki yüz altı bin T L. Yani tamam arazisi çok iyi, dayanıklı, Rus tankı falan filan ama şimdi öbür tarafta bir üç dört çarpı dört Duster varken bunu tercih etmem ben.
Yani.
Atıyorum bu şu anki koşullarda doksan bin yüz bin olsun, hemen git al.
Aynen.
Ama iki yüzlere çıkınca çok zor. Gerçekten çok keyifli. Evin ikinci, üçüncü arabası olarak tercih edilebilir. Arazide tamamen hobi amaçlı, araziye kul, hatta buna plaka bile çıkarmayacaksın. Sadece arazi, cross motorları gibi.
Aynen.
O zaman olur bak. Ö T V M Ö T V ödemeyeceksin. Direkt böyle fabrikadan, tırdan al getir. Arazide kullan. Ama bu haliyle mantıklı bir haraç halinin dışına çıkıyor. Ama çok eğlenceli. Arazide çok iyi. Teşekkür ederiz bize bugün Niva'ları getirdiğin için.
Ben teşekkür ederim abi.
Diğer videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.
Artık sen araziden herhalde girmek istiyor musun bundan sonra?
Evet, dört tane hemen lastik siparişini verip girmek istiyorum.
Tamam peki. Burhan, Burhan araziyi sevdi.
Kısa sürede.
<laughs> Diğer videolarda görüşmek üzere. Bizi takip edin, paylaşın, abone olmayı unutmayın, like'a basın.
Abone olmayı unutmayın.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.